Hacı emmi tevellüt kaç?
336, 75 yaş.
Maşallah. Ama daha dinçsin ya. Allah'a çok şükür.
O belli olmaz. <laughs> Onu benden sonra dinci olup olmadı.
He? Ama çok şükür yani 75 yaşında.
Allah'ın keremine çok şükür.
Doğru. Askerliği nerede yaptın hacım mı?
Benim askerliğim tutulmaz oğlum. 44 ay askerlik yaptım. Harp vardı.
Ha? Peki, peki.
İstanbul, Kartal, İstanbul, Ava, Denizli.
Ha?
Oralarda yaptım.
Kaç ay yaptın?
44 ay.
Doğru.
Daha sizin hiçbiriniz dünyada yoktunuz ben askerken.
Kaçta gittin hacım?
40'ta, 340'ta. 340'ta gittim.
Götüreceklerini sizin şeye götür.
44 biterken terzi oldum. Bitti, terzi oldum.
44. 4 sene mi diyor?
4 sene ettim. O da tayin karavana hiçbir harp vardı, Alman harbi. İsmet Paşa da reisi He.
Sen paşanın şeyisin, askerisin. Doğru.
Çekilin bakayım çocuklar.
Paşa'yı hiç gördün mü paşayı?
Kaçtı abi?
Nasıl paşa yakışıklıydı yani baba yiğit paşaydı.
Yok, pek de yakışıklı. Maraşal yakışıklıydı.
Baba yiğit miydi ikisi de?
Maraşal çok babayıydı. Maraşal Tuzla'da bizi 41. Tümeni teftişe geldi. Elini omzuma koydu. Adam da çavuşuydu biliyor musun?
He.
Gülerek, çavuş senden bir sorgu soracağım dedim. Buyur paşam dedim. Bizim günümüzde kunya hani ikinci, yok uzun kunya.
Kısa künye sayıyordunuz. Oo.
İkinci or, altıncı kor, 41. Tümen, 97. alay, tabur 5. bölük erbaşlarından Bekiroğlu Ali <laughs> bilmem ne.
Şuradan geçme.
<laughs> Böyle sayardık biz.
Soru ne sordu hacım?
Onun şey dedi, harbe gidiyorsun dedi.
Geç kaldı. Ne? Ha.
Onun da düşman mağlup etti, artçı tertibat, 10. tertibat aldın dedi. Düşmandan kaçıyorsun dedi.
Ha.
Ne yapan dedi. Onun da nehir akıyor, ırmak var dedi. Başka düşünmem yok paşam dedim. Köprüyü tahrip ederim, düşmanı oyalarım dedi. Sırtımı tıpıkladı, aferin dedi. Şu tarafın deniz dedi, şu tarafın yalın kaya, bir tarafa birliğini sapıtacak yerin yok dedi. Ne yapan dedi şimdi her yer çetti, ancak köprüyü tahrip eder. Bana bir ay izin hakkı vermiş, bir ay izinli geldim.
Bir ay izinli geldin.
Bir ay izinli geldim, o böyle komutanla, alay komutanına söylemiş de.
Doğru.
Siz savaşa girmediniz değil mi?
Biz her şey ilk birinci emir geldi, ikinci emirde tren geldi, alendi, çentemizi, tüvemizi, her hazırlığımızı aldık. Bölük komutanı 3 defa geldi. Bölüğü topla Ali toplarım içtima ederim, omzu silker ağlar, hiç söyleyemez. Dördüncü de sabaha karşı geldi ki Ali Müjde harp bizden uzadı. Kolordu bize 9 gün istirahat verdi o sıkıntıya. Birinci kolordu komutanı Muzaffer Ergüdeniz bizim kolordu komutanı.
Maşallah hepsini de bellemiş. İşi bitti hepsini orada.
Hacı emmi hiç unuttuğum bir şey yok değil mi?
Oğlum beni şimdi size martaba gelir.
Ya
4 defa kursa tıktılar.
yok canım, estağfurullah.
Dedim ki bölük komutanına, komutanım. Birinde öğrenemediysem ikisinde, ikisinde öğrenemediysem üçünde, dördüncü. Ali şimdiyece iyi dedim, zopa yeme dedi. Tümenin emri dedi. Her zaman seni tayin ediyorlar kursun başına dedi. 4 defa kursa girdim. 36'lı kendim, 40 doğumların kursuna da beni soktular. Vallahi.
Doğru.
Hemen tabii şimdi hepsi yalan gelir, martaba gelir.
Yani başarılıymışsın ki bundan dolayı.
Onu Allah bilir. O şimdi kendimi olmayacağım.
Tabii.
Aha şurada iyi kötü 30-40 sene el içine karıştım. Hepsi ah ediyor ya geçti o.
Tabii. İsmet Paşa'yı da gördün mü?
Gördüm.
Yakinen gördün mü?
Yakın gördüm. Bek baba ihtiyaliydi, çok tatlı dilliydi.
Tatlı dili değil mi?
Çok tatlı. İstanbul Kartal'da yeşil tren böyle vesaire çok yoktu. Bizi şeyini aldılar. Merasimine durduk. Haydarpaşa'nın orada. İndi. Hani ben bölüğün başındayım ya. Sirte'ye geldi, halimizi hatırımızı sordu. Ondan sonra Tanrı ne dediyse tabii onu duyamadık, yalan söylemeyek. Bize o zaman bizim tayın karavanı kıç çıkıyordu. Kılığımızdan bilmiş bizi askerin acı olduğunu. Ondan sonra tayınımız karavanımız bolardı. Çok tatlı dilliydi. De Maraşal çok baba iyiydi. Aa şuraya değerdi.
Sizin savaş olduğunda neredeydiniz?
İstanbul Kartal'daydı.
Siz o zaman Alman huduttaydınız.
Alman bize vuracaktı. Tam tekbiri aldıydı. Nasıl olduysa Allah'ın emri mi? Kim bilir kan mı dökülmeyecek. Sabaha karşı 3 tane geldi bölük komutanı ağlayarak söyleyemedi. Dördüncü de larp larp geldi. Ali Müjde bölüğü dağıt. Harp bizden uzadı dedi. Gece hiç yatak matak yok.
Kış mıydı emmi?
Güzüdü.
Kuzu soğudu da attı.
Soğuk ki neçe soğuk. 7 gün böyle şeyde yattık, mevzide yattık. 7 gün.
Yok, torba arıyor mu? Arıyorum, arıyorum.
Hepsini gördük yavrum.
Şuna aldığını bilmiyor musun sen?
Sadece bakıyor ya. Hacı emmi kaçta evlendin?
Benim 3. avrat.
Yok ya.
Vallahi.
Maşallah. <laughs>
<laughs> İki salla emle gitti. Bu çocukların anası bu işte kötü avrat. Ben bir evlendim, askerdeydim, ilk avrat. İzinli geldim ki mahrum olmuş. İkinci bir sefer mahpise girdim. Yine o öteki avrat da mahrum olmuş.
Allah Allah.
Onlardan çocuğun yok muydu?
Buyur.
Çocuğun yok muydu onlardan?
O öldüler kendilerinden evvel. Bir tek kız çocuğu var Almanya'da şimdi.
Doğru. Doğru.
Benim başıma gelmedik, pişmiş tavuğun başına gelmedi. 7 tane çocuk verdim. Bir nişanlı senin gibi baba yiğit. Bu Mustafa'nın adını alan. Nişanladım gittim, o mahrum olmuş ben askerdeyken. Ana baba işte hepsini gördük. Şimdi şurada biri bir plak çalsa hemen içerim kaynar gelir.
Doğru.
Sonra varlık, yokluk, mapislik. Hepsini gördük.
Hep trenle giderdiniz değil mi?
Buradan Yerköy'e yağmur karla beraber alay kalktı. İpti Yozgat'a seçtiler bizi. 97. alay yürüyerek gittik. Oraya vardık, Yaşın gölün üstüne çadır kurduk. 7 gün mü 8 gün mü durduk. Aynı sığır doldur gibi kara vagonlar var ya. Ona bindik, İstanbul Kartal'a indik. İşte orada da şey koymadık, demiştirdik, terhis olduk geldik. Ömür varmış. Bak kötü kızım.
Al bakayım bir torunu al bakayım, bakayım nasıl alıyorsun. Hacı emmi?
Gel bakayım, gel ana gel. Ana ana.
Bir dakika, bir dakika.
Bak.
Sen çekil hanım kız, çekil oradan Sevla.
Sen çek, sen çek.
Heh.
Ha, onu alacağım. <laughs>
Heh. Hayır.
Bu çekecek dayı.
Bir git, bir git, bir git, bir git.
Ege.
Aga.
Bak gülüyor da bak. Bak bak hesabı. Bak. Kötüyüz bugün.
Sen baktırma şuna.
Hiçbiriniz belki babanız değil. Ekmek almak için 4-5 saat böyle kuyrukta beklenir. Ekmek neredeydi?
Şimdi buluyor da bulanıyor değil mi?
Bu şimdiki bolluk, şimdi senin sırtındaki elbiseyi bizim kazada kaymakam giymiyordu. Bizimki sırımlı çarık, yumuşavlar, pantol. Adamın dünya dolusu serveti vardı, adı Çete Bekir derlerdi. Bir tane dedi ki Çete Bekir'in dünya dolu malı olsa ne olacak, sırtında asker ceketiydi. Bir asker ceketi ayağındaki çarıktı. Vallahi biz böyle günleri. Amasya sırımlı çarığıyla sözümüzden eşyayla yağ götürdük, sattık. Kaça? Okkasın 50 kuruş. Biz bu günleri gördük. Amasya. Şimdi şuraya geliyor benim torunlarım, çocuklarım. Taks olmazsa şuraya adımını atmıyor benim kanlarım.
Yani şimdiki durum iyi değil mi hacım?
Oo, şimdiki durum cennetlik. Bize bakar. Biz cehennemde yaşadık.
Yok işte.
Şimdiki sizin şansınızı iyi getirdi.
Belki bizden sonrakiler bizden daha iyi görecekler.
Belki iyi olacak, belki son. Anca Allah bilir.
Tabii canım.
O bir kavak uzayarak göğe değmez. Bakın ki Allah vermesin, akla takılır.
Tut dedi ya.
Hadi. Hadi.
Sus lan. De. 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 Ben seni istemem de. Ben seni ablam değilim artık. De. Ben seni istemiyorum artık.
<laughs> Ne diyor?
İstemiyorum artık. Aa, ben seni istemiyorum artık.
Kabul etmiyor seni. Kötüsün.
Gidi bak.
Dur. Al. Al al. Al.
Ay ay.
Yok ben iyiyim hacım.
Hadi kızım bir şey getir. Şuraya iskembe çıkardın. Şuraya 40 tane söylemedim. Çocuğun altına da ver.
Yok ben iyiyim ben.
Şuraya koy.
Siz oturun tamam.
Otur otur otur. Olsun o ne iyi hangisi o nasıl?
Dede. Dede.
Otur baba otur.
O ne kız? O ne? Brrr. Brrr. O ne?
Bağışa bak.
Hep sen de bak tükür bak tük yap. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Dur lan şurada. Dur dur.
Bu gitti.
Kızlar. Heh.
Var mı?
İyi.
Nereye bitirdin?
Selamünaleyküm.
Bir de bizi çekme baba.
Size çekeyim mi?
Ya.
Ha çekek ya.
O dedemi çekti.
Annen de olsun, baban da olsun.
Soru duymuyor musun?
He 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 hacım mı?
Dur bir dakika. Şunu bir yalnız çekinelim de daha sonra. Sen de çık şöyle.
Şöyle içeri geç bakalım Sevla sen ha.
Gel hep beraber çek.
Tamam. Orayı iyi.
Onu da gördün mü?
Orayı hacım mı? Ha?
Ama sağ ol.
Güzel. Bu en küçük değil mi?
En küçük.
Bundan başka yok.
Yok.
Bitti.
Yok. Son.
Deminden bir çıktı görelim.
Allah hayırlı uğurlu etsin.
Sağ ol.